Yapabileceğimiz bir şey yok. Hacı! Git oradan aşağı! Hacı! Yukarı çık! Yukarı çık! Ya ne yapıyorsun ya? Hacı! Hacı! Hacı!
Hacı kalktı.
Abi hadi hadi böyle yapmış. Harika bir şey. Saat 1:24. Evet. Yapabileceğimiz bir şey yok. Allah'ım. İçeride kimse kalmadı Allah'ın izniyle ama hayvanlar içeride. Hiçbir taraftan herhangi bir giriş yapamıyoruz. Ancak seyrederiz. Evet. Hıdıroğlu Hafiz'in evi yanıyor beyler. İçeride hayvanlar var. Hiçbir taraftan giriş yapamıyoruz. Görmüş olduğunuz ev hiç önemli değil. Bir şekilde yapılır ama içerideki hayvanların, içeride başka da adam kalmadı. Hayvanlardan başka. Aa, kapıları kapat, içeride kapıları, anahtar haydi. Ahırın kapıları. Bizim evi yanıyor. Hey! Görmüş olduğunuz gibi yanaşamıyor kimse. Hayvanlar da içeride kalmış, mübarek hayvanlar. Orada dikkat et, orada tüpler olabilir ha.